Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Shiba Coin analizini yapacağız. Shiba'da güçlü bir desteğimiz vardı. Bu desteğin altına kırılım gelmemiş. Bu bizim için güzel bir haber. 3326 desteği ve hani 3531 arasında gidiyor geliyor arkadaşlar. Bir kanalımız vardı. 7 Ekim'den gelen bir kanalımız vardı. Güçlü bir kanalımız vardı. Bu kanal arasında gidip geliyor. Hani buraya yeşil kanala destek, kırmızı kanala direnç diyebiliriz. Bu direnci denemiş bir kere. Hatta iki kere denemiş şu şekilde. Bu desteğe Bitcoin düştüğünden sonra bu desteğin altına fitil atıp bu destekle mum kapatıp 3800 direncini deneyip ondan sonra tekrar 3300'e düşüp tekrar 3800 denemiş arkadaşlar. Ondan sonra tekrar düşmüş 3300'e. Şu an bu destekle tutunuyor. Bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendi kırmaya çalışıyor. Bu düşen trendi kırarsa eğer deneyeceği ilk yer 3800 direncidir tekrardan. Eğer orayı denemese bile bu direnci kırdıktan sonra bu destekle akümüle olmaya devam eder. Hani bu desteği uzatırız şu şekilde. Şu şekilde uzatırız bu desteği. Bunun altına kırmadığı sürece bir sorun yok. Düşen kanalın altına atmadığı sürece tekrardan. Zaten düşen kanalın içine oturmamaya çalışıyor SHIB arkadaşlar. Hani bir hacim girse zaten hani direkt yükselecek. Binance'da birinci sıraya oturacak direkt. Hani ilk yükselen coinlerden birisi olacak Bitcoin güven verse. Şu an markette korku endeksi çok yüksek olduğu için altcoin'lerin hepsi eziliyor. SHIB uzun süredir bir düşen kanal oluşturmuştu. Bir bakalım. 31 gündür arkadaşlar düşen kanaldaydı SHIB. Bu kanalı kırdıktan sonra 5460 direncine kadar yükseldi. Bitcoin düşüşüyle birlikte 3800'e 3400'e kadar düştü. Hani şu an 3400 seviyelerinde takılıyor. Yani SHIB'de görmeye alışık olduğumuz hareketler arkadaşlar bunlar. Çünkü hani her yükselişten sonra bir düşen trend oluşturuyor, bir düşen kanal oluşturuyor arkadaşlar. Ondan sonra tekrar yükselişine devam ediyor. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi de tamamıyla Bitcoin yükselmemesinin sebebi. Hani bir çanak yapısı oluşturuyordu. Yükselmeye de başlamıştı zaten. Tekrardan şu şekilde ATH'ına gelecekti. Hani yükselip direnci kırıp desteğe oturup şu şekilde ATH'ına gelecekti. ATH'ını kırıp yürüyecekti. Fakat piyasa güven vermediği için, market genel olarak bir kötü olduğu için, düşüş olduğu için bu olmadı. Market düzeldiği zaman olacaktır zaten. Bu direkt Shiba yükselmeye başlayacaktır hani. Bizim için güçlü destek dediğim gibi 3300 desteği. Eğer düşerse 2909 ilk desteğimiz. Hani son diyebileceğimiz destek de artık 2436 desteği. Bu desteğin altına atacağını düşünmüyorum. Hani artık Bitcoin 41 bin dolarlara kadar düşerse Shiba'da gelebileceği maksimum 2436 arkadaşlar. Şu an herkes Aralık'ta boğa beklediği için hani O yüzden borsalar ya da balinalar arkadaşlar böyle bir düşüş yaşattırdı markete. Yani bir gecede Bitcoin 41 bin dolara kadar arttı. Market ezildi arkadaş. Şu anda da yükseltmiyorlar zaten. Hacimsiz bir şekilde bütün altcoin'ler kümüle oluyor. Hiçbir altcoin'de hacim yok şu an. Alım yok, satım yok. Şu şekilde. Hani hacimde bir düşen trend var. Biraz da indikatörleri inceleyeceğiz zaten. Alım ve satım olmadığı için yükselmiyor arkadaşlar. Piyasada korku endeksi çok fazla çünkü. Bir RSI'ye bakalım. RSI 41 seviyelerinde. Güzel. Bu bizim için güzel bir haber. 30 altına atlamış tekrardan. Bir desteğimiz var. 34 seviyelerinde bir desteğimiz vardı. Bu destekten kırıp tekrardan yönünü yukarı yapmış. Bu desteği tekrardan deneyebilir. Altına atmadığı sürece bir sorun yok. Bir düşen trendimiz vardı. Bunu kırmış sanırım. RSI'da şu şekilde bir düşen trendimiz vardı. Onu kırmamış arkadaşlar. Şu an tam işte düşen trendi kırmaya çalışıyor. Düşen trendden tekrardan aşağı kırmış. 34 desteğine gelir büyük ihtimal. Şu şekilde buralar oyalanır. Hani çarpa çarpa gider. Market döngüsü döndüğü zaman ondan sonra Shiba da yükselir. Zaten hani yükselmeye başladığı her zaman arkadaşlar Shiba Ethereum ve Bitcoin'e geçip markette birinci sıraya oturduğu için hani yükselmesi diğer coinlere göre çok daha kolay. O şekilde söyleyebilirim. Ya Shiba'da hani şöyle bir durum var arkadaşlar meme coinlerde. <clears throat> Shiba zaten Metaverse coin olduğu için Metaverse coinleri şu an çok hani en hype'lı coinler. Bu bizim için çok güzel haberler geliyor. Hani Shiba ile ilgili Metaverse yakın falan. Ondan sonra arkadaşlar Shiba ilk çıktığında Binance'da listelendiğinde tam olarak şu şekilde 137 gün akümüle oldu. Hani şu yükselişten sonra, açıldıktan sonra, yükselişten sonra düştü. Bayağı bir düştü. Ve 137 gün akümüle oldu. Hani bu kadar akümüle olmasının korkulacak bir tarafı yok. Çünkü çok normal. Hiçbir şey sonsuza kadar yükselemez. Hani şöyle şu şekilde yeşil mum yakamaz arkadaşlar. Hiçbir şey. Şu şekilde sonsuza kadar yükselmez yani hiçbir şey. Demek istediğim şey bir düşmesi gerekiyor. Akümüle olması gerekiyor. Buralar bizim için ucuzdan mal toplamak için veya hani ortalama düşürmek için çok güzel yerler. Fakat Bitcoin güven vermediği için hani bütün paranızı buraya girmek riskli oluyor. O yüzden Bitcoin'i bekliyoruz arkadaşlar. Alımlarımızı Bitcoin güven verdiği zaman, Bitcoin döndüğü zaman yapıyoruz. Nereden aldığımızın bir önemi yok. Örnek veriyorum. Hani şu an 3300-3400 civarlarında. Mesela Bitcoin yükselmeye başladığında 3840 3900'lerden alabilirim ben. Hani önemli olan şu an Bitcoin arkadaşlar. Bunun ne kadar düştüğü değil. Daha düşebilir çünkü. Hani düşen bıçak tutulmaz arkadaşlar. Hani burası destek, güçlü bir destek deyip buradan alabilirsiniz. Tekrar düşer, tekrar düşer, tekrar düşer. O yüzden önemli olan marketin döndükten sonra alması. Nereden aldığınız bir önemi yok. Zaten hani Shiba market döndükten sonra bahsettiğim gibi ilk deneyeceği yer ATH'dır. ATH'ın denedikten sonra Birazcık akümüle olur. Hani üstüne atarsa ya da akümüle olur orada. Ondan sonra tekrar yukarı kırar ve yükselir. Hacim yok şu an. Bir Bollinger Bandı'na bir bakalım. Şu an bant gittikçe daralıyor zaten. Videolarda bahsediyordum ben diğer videolarda da. Bant gittikçe daralıyor arkadaşlar. Daralan bantlar patlar. Hani şu şekilde gösterebilirim geçmişte de. Yani bir yükseliş olmuş. Ondan sonra bant gittikçe daralmış, daralmış, daralmış. Ondan sonra bir patlama olmuş. Patlama olduktan sonra bu şekilde bir yükseliş yapmış zaten. Yani geçmişte de öyle zaten. Yükselmiş. Ondan sonra bant daralmış, daralmış, daralmış. Bir yükseliş yapmış. Hep böyle arkadaşlar. Şu şekilde daralmış. İyice hani artık daha bir yer kalmamış. Ondan sonra yükselmiş. Bunu bekliyoruz biz. Bitcoin'de de bunu bekliyoruz arkadaşlar. Yükselmesini bekliyoruz Bitcoin'in. Hani bir fitil attığı yere mum kapatma ihtimali olduğu için şu an ben alımlarımı yapmadım. Bekliyorum. Alımlarımı yaptığım zaman videolarda ve Telegram ve Twitter'da paylaşacağım zaten. Oraya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani kaçırmamak için kanala abone olmayı ve zili açmayı da unutmayın. Acil durumlar ve hani, alımlarımı yaptığım zamanı öğrenmek için. Dediğim gibi şu anlık hani SHIB'de bir sorun gözükmüyor. Bizim için bir Bollinger Bandı'nı kapatalım. OBV'ye bir bakalım. OBV de arkadaşlar denge işlem hacmi, hacim indikatörü. Şu anlık bizim için önemli şey hacim. Hacim girmediği zaman hani bir altcoin nasıl yükselsin arkadaşlar veya bitcoin. Alan olmadığında nasıl yükselsin? Öyle düşünün en basit şekilde. OBV destek de çok güçlü bir destekti. Bu desteğin altına kırmadığı sürece benim için bir sorun yok. Hani market 41 bin dolara düşmezse bitcoin bunun altına kırmaz zaten. Zaten hacim gittikçe düşmüş. Buradan yapacağı hareket yükseliştir. Şu şekilde hani tekrardan bu dirence gelir. Şurada bir direnç var, onu çizelim. 550 direncine gelir. Şu an 486, 494 seviyelerinde. 486 bizim için güçlü bir destek. Hani bu destek de şu şekilde akümüle olur zaten. Bu şekilde takılır belki, yani belki dirence çarpar. Bu şekilde takılır Bitcoin yükselmeye başladığı zaman. Demek istediğim şey hani şu an alınır tabii ki. Fiyat çok güzel bir yerde ama daha hani mesela 2909 desteğine düşme ihtimali olduğu için yani bu risk alınmaz arkadaşlar. Yani gereksiz olur. Gereksiz bir risk olacağı için beklemek gerekiyor. Ben bekliyorum zaten şu an. Bitcoin düşmeden önce de bahsetmiştim hani riskli olduğunu, alımlarımı yapmadığımı. Bir emirlerim vardı Bitcoin 41 bin dolara gelebilme ihtimali olduğu için. Yani önceden emir atmıştım altcoin'leri bakayım %5 ile %10 ile. Sadece onlarla alım yaptım. Onlar da bekliyor zaten. Yani bakiyemin çok büyük kısmı olmadığı için önemli değil. Dediğim gibi şu anlık hani bir düşen trend var. Bu düşen trendi kırdıktan sonra da dirence gelebileceğini düşünmüyorum ben. Hani bu destekle tekrardan akümüle olur hani kırsa bile. Dirence gelebilmesi için bir hacim girmesi gerekiyor arkadaşlar. Bir hareketli ortalamalara bakalım.
Şu an tam arkadaşlar kırmızı 20 günlük, turuncu 50 günlük, açık mavi 100 günlük, kapalı mavi 200 günlük hareketli ortalama. Hareketli ortalama fiyatın arkadaşlar 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük periyotunu alıyor. Bize bir çizgi çıkartıyor şu şekilde. Hani nereye gidebileceğini, ne yapacağını bize anlatıyor. Kırmızı 20 günlük şu an tam olarak 20 günlüğün üstünde, hani hatta altına atmış. Bu desteği gösteriyor 20 günlükte. Bu çizgilerin hepsi birleşecek. Ondan sonra zaten aynı yerde takılacak. Ondan sonra da yükselmeye başlar. Hep böyle oluyor zaten. Geçmişte de böyle olmuştur. Şu şekilde göstereyim. Hani arkadaşlar geçmiş bize çok şey gösteriyor aslında. Şu şekilde hani bahsettiğim şey şu. Geçmiş hani bir coin geçmişini bilirseniz yapacağı hareketleri tamamıyla anlayabilirsiniz. Hani teknik analizle birlikte. Bahsettiğim şey buydu. Birleşmiş. Ondan sonra böyle bir yükseliş yapmış arkadaşlar. EMA'lar yani birleştiği zaman, hani böyle açıldığı zaman yükseliş olur zaten. Birleştiği zaman hani düşebileceği maksimum yere düşmüş olur. Bu yüzden EMA'ların birleşmesini bekliyoruz ve Bollinger Bandını bekliyoruz arkadaşlar. Market döngüsü her zaman böyle şeyler yapıyor. Hani hiçbir zaman sonsuza kadar yükselmiyor. Herkes yükseleceğini düşünüyorsa market arkadaşlar düşer. Bunu hiçbir zaman unutmayın. MACD'de MACD yeşil yakmış. Güzel. Hani 11 Aralık tarihinde dün alttan kesmiş. Mavi turuncuyu alttan keserse yükseliş, mavi turuncu üstten keserse düşüştür bu arkadaşlar. Bir de biz sıfır seviyesi bizim için önemli bir seviye. Hani alt ve üst önemli seviye. Nerede kestiği. Yani bunları teknik analiz derslerinde anlatacağım zaten. Detaylı bir video çekeceğim. Bunları kaçırmayın. Demek istediğim şey işte hani bakın Bitcoin Shiba fitil attığı zaman bile, Bitcoin düştüğü zaman bile Shiba 29.000'e kadar fitil atmış. Yani burası çok güçlü bir destek bizim için. Hani diyelim ki Bitcoin 41.000 dolara kadar düştü. Shiba da maksimum 29'a kadar düşer. 29.900'e kadar düşer. 2909'a kadar düşer pardon. Hadi orayı da kırdı diyelim. 2436 son yani arkadaşlar bakın yükselişin başlayıp hani destek yaptığı yer 2436. O yüzden o destekleri arkadaşlar unutmayalım. Oralar bizim için güzel bir alım yeri. Döndüğünde de güzel bir alım yeri. Hani ben zaten canlı yayınlarda da videolarda da bahsediyorum. Canlı yayınları da kaçırmayın arkadaşlar. Biz bir destekleri çizelim yükselmeye başladığında. Hani destekleyebileceğimiz yerlere. 7489'da arkadaşlar güçlü bir direnç. Hani buraları yükselmeye başladığında kolay bir şekilde kırar ama hani buralarda birazcık takılabilir sadece.
Zaten yükselişi yakındır bütün altcoin'lerin. Hani marketi öldürdüler. Artık elindeki insanlara zararına sattırdılar malı. Siz zararına satmayın. Her zaman hold arkadaşlar. Zararına hiçbir zaman mal satmak yok. Yatırımcı olun. Kendinize bir hedef belirleyin ve o hedefin dışına çıkmayın. Sinir, stres olmayın. Stres olarak piyasada asla para kazanamazsınız. Rahat olursanız arkadaşlar, beklerseniz, yatırımcı olursanız her zaman kazanırsınız. Mesela 2 yıl önce, 3 yıl önce yatırım yapsaydınız bu altcoin, hani düşünün bunu. Kesinlikle kazanmıştınız. Fakat sabır tabii ki. Sabır çok önemli bir şey. Sabretmeniz gerekiyor. Yani Shiba'da mesela yani şu çok güzel bir görüntü. Bir düşen kanalı kırıp hemen dirence gelmesi güzel bir haberle birlikte. Yani bu direnci kırmak isteyecek. Ben Bitcoin izin verdiği zaman hemen yükseleceğim diyor bu grafik. Zaten burada da gösteriyor. Shiba bu dirence geldi. Ondan sonra Bitcoin düştü. Bitcoin düşer düşmez Shiba'da bu böyle bir düşüş yaşadı. Bitcoin izin verseydi ATH'ına doğru gidiyordu. Çok güzel haberleri vardı çünkü. Dediğim gibi marketi şu an beklemek gerekiyor arkadaşlar. İzlemek gerekiyor. Tahtayı ve hani grafiği bütün altcoin'lerin veya Bitcoin, Ethereum'u izlemek gerekiyor. Total market cap'i, dominansı. Bunları da zaten bahsediyorum her videoda. Şu anlık bir sorun gözükmüyor Shiba'da. Ben tekrardan bir acil durum videosu olursa video çekerim arkadaşlar. Zaten analizde paylaşıyorum Telegram'dan. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altına kalmanız dileğiyle.